Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yaptığım revani tarifiyle geldim. Gerçekten çok beğeniliyor. Mutlaka tarifi denemenizi tavsiye ederim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifime ilk olarak şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak. O yüzden tencereme 4 bardak şeker, üzerine 4 bardak su ilave ediyorum. Şekerini biraz karıştırdıktan sonra üzerine bir dilim limonu sıktıktan sonra içerisine bırakıyorum. O şekilde şerbetimi kaynatmaya başlıyorum. Bu şekilde soğukken şekerini biraz eritin. Daha sonra limonu sıktıktan sonra ocağınızın altını yakın. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra şerbetinizi 15 dakika kadar kaynatmanız yeterli olacaktır. Çünkü soğuduğunda tekrardan kıvam alıyor. Ben şerbetimi hazırlamaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Şerbeti gördüğünüz gibi yeterince kaynattım. Üzerindeki kirli köpüğünü aldıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. İlk olarak oda sıcaklığında, daha sonra da buzdolabında tamamen soğutuyorum. Revani kalıbım için bu şekilde dikdörtgen bir kalıp seçtim. İlk olarak altını güzelce yağlıyorum. Kenarlarını da biraz yağladıktan sonra içerisinde kalan fazla yağı çıkartıyorum. Bu şekilde buzdolabında bekletiyorum. Bu arada revaninin kekini hazırlamaya başlıyorum. Şerbetim şu anda soğuk. Şerbeti yarım saat öncesinden hazırlayıp soğuttuktan sonra kekini hazırlamaya başlayabilirsiniz. 4 tane yumurta, 1 çay bardağı şekeri ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Kullanacağınız malzemelerin en azından 2 saat önce oda sıcaklığında bekletilmiş olması gerçekten çok önemli. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Hafif rengi açılıncaya kadar karıştırın. Ben bir 4 dakika kadar karıştırdıktan sonra bu rengi aldı. 4-5 dakika kadar karıştırmanız yeterli olacaktır. Üzerine 1 bardak 250 milimlik bardak ile süt ekliyorum. Şerbetini 200 milimlik bardakla hazırlamıştım. 1 çay bardağı sıvı yağını ekledim. Bardak ölçülerinde kafanız karışmasın diye açıklama kısmına mutlaka ekleyeceğim. Karıştırmaya devam ediyorum.
Sıvı malzemeleri karıştırdıktan sonra kuru malzemelerimi de eklemeye başlıyorum. 1 bardak un ekliyorum. 250 milimlik bardakla yine. Ununu ekledikten sonra en son kıvamı bana biraz sıvı geldiği için tekrardan 2 yemek kaşığı un eklemiştim. İsterseniz tam da bu aşamada 2 yemek kaşığı kadar un ekleyebilirsiniz. Kabartma tozunu, vanilyasını da ekledikten sonra bu şekilde 1 dakika kadar çırpıyorum. Çok fazla çırpmayın kuru malzemeleri ekledikten sonra. Biraz çırptıktan sonra tam da bu aşamada 1 bardak irmik ekliyorum. İrmiği ekledikten sonra şöyle bir karıştırdıktan sonra kalanını spatula yardımı ile karıştıracağım. Sadece portakal kabuğumuz kaldı. Bir adet portakalı yıkadıktan sonra kuruladım. Kuruladıktan sonra da rendeledim. Portakalın kabuğunu rendelerken çok fazla beyaz kısmı rendelememeye dikkat edin. Bu şekilde gördüğünüz gibi sadece turuncu kısımlarını ekliyorum. Spatula yardımı ile karıştırdıktan sonra buzdolabında bekletmiş olduğum borcamımı aldıktan sonra hazırladığım kek harcını borcamıma dökeceğim. Revani kekten ziyade çok fazla kabarmıyor içerisindeki irmikten dolayı. Çok fazla kabarttığınız zaman zaten revani olmuyor. Bu şekilde kek harcını düzgün bir şekilde dökmeye çalışıyorum. Tekrardan içerisindekileri sıyırdıktan sonra üzerine ekleme yapıyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında fırınımın alt rafında pişiriyorum. Hemen belirtmek istiyorum. İlk başta benimkinin üzeri kızardı. Altı çok fazla kızarmadığı için 5 dakika kadar altını ekstradan kızarttım. Sizler de kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Revani kekim fırından çıktı. Gerçekten muhteşem bir şekilde kızardı. Videonun renk ayarından dolayı biraz daha soluk görünse de gerçekten mükemmel bir şekilde kızardı. İlerleyen dakikalarda zaten sizler de bunu yakından göreceksiniz. Çünkü ışığı açmayı unutmuşum. Tekrardan ışığı açtım. Revani'nin keki fırından çıktıktan 5 dakika sonra şerbetini veriyorum. Bu arada şerbetimi dolaptan çıkarttım. Yani oldukça soğuk bir şerbet. 5 dakikadan fazla bekletmeyin. Çok fazla bekletirseniz bu sefer şerbetini çekmeyecektir. Dikkatli bir şekilde verdiğim püf noktalarına uyarak revaniyi hazırlarsanız gerçekten mükemmel olacaktır. Benim çok fazla vaktim olmadığı için 2 saat kadar revaniyi bekletmeme rağmen revani şerbetini gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çekti. Hemen bu şekilde dilimlemeye başladım. Revaniyi istediğiniz gibi dilimleyip servis edebilirsiniz. Ben biraz daha küçük olarak hazırlıyorum. Çok fazla büyük büyük kesmiyorum.
Bu şekilde kestikten sonra üzerini Hindistan cevizi ile süslüyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlar kısmından yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ilk dilim nerede diye sormayın. Benim küçük kızım üzerine ağladığı için o yüzden ilk dilimi ona verdikten sonra çekime devam ediyorum. Hemen hızlı bir şekilde sizlere kıvamını da yakından göstermeye çalışacağım. Gerçekten mükemmel bir revani tarifi. Tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denedikten sonra da o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Revaninin gerçek rengi bu arkadaşlar. Işığı açtığım zaman bu şekilde çok güzel bir şekilde kızardı. Muhteşem görünüyor gördüğünüz gibi. Hemen sizlere dokusunu da yakından gösterdikten sonra hızlı bir şekilde veda edeceğim. Sizler revaninin güzelliğini izlerken bu arada ben de sizlere veda edeyim. Çünkü videonun sonuna gelmek üzereyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için bu videoyu izledikten sonra hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.